İMEAK Deniz Ticaret Odası'nda denizcilik sektörünün rekabet hukuku ve iş hukuku açısından değerlendirilmesi başlıklı eğitim düzenlendi. 6 Eylül Çarşamba günü odanın meclis salonunda fiziki ve aynı zamanda uzaktan erişim sistemi üzerinden düzenlenen eğitime odanın üyeleri katıldı. Denizcilik sektöründe rekabet hukukunda farkındalığın arttırılmasına yönelik düzenlenen eğitim, Özoğul Yenigün Partners Hukuk Ofisi Yönetici Ortağı Avukat Evrim Uygur Yamaner, Erdemen Erdem Hukuk Bürosu Ortağı ve eski rekabet başuzmanı Avukat Mert Karamustafaoğlu tarafından gerçekleştirildi. Yaklaşık 2 saat süren eğitimde Rekabet Kurumu tarafından denizcilik sektöründe yürütülen rekabet araştırmasının gelecekteki etkileri, rekabet hukuku problemleri, iş gücü piyasalarındaki rekabet ihlalleri ve sektördeki rekabet ihlallerinin şirketlere yansımalarıyla şirketlerin bu durumda neler yapabilecekleri gibi konular hakkında katılımcılara bilgi verildi.